Merhabalar sevgili yay burçları, kaldığımız yerden sizlerle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, nasılsınız öncelikle? Umarım iyisinizdir. Evet, bakalım bu ayki Eylül ayı için kartlarımızın size mesajı hangi yönde olacak? Sizlere ne gibi mesaj ileteceğiz? Ben rehberlik yapacağım sizler adına. Bakalım benden duymanız gereken ne gibi mesajlar var? Evet, kartlarımızı şöyle biraz daha öne alalım. Rahat görebilin. Evet, sizler adına bir tane de melek kartı seçelim. Evet, başlayalım mı? Oh. Yani yay burçları, büyük bir acı mı yaşıyorsunuz? Bir kayıp, bu ölüm bile olabilir, bir ayrılık olabilir, bir kopuş olabilir, başka birinin evliliğine şahit olmuş olabilirsiniz. Yani evet, kartlarımızın verdiği mesaj bu yönde. Hak etmediğiniz şeyler yaşamış olabilirsiniz yay burçları. Evet, son zamanlarda. Burada belki de hani ilişkinizi bitirmiş gibi görünüyorsunuz arkadaşlar. Kartların bana hissettirdiği bu. Ve karşı tarafın hayatına başkasını aldığını birebir görmüş olabilirsiniz ve buna şahit olmuş olabilirsiniz. Eğer şahit olmadıysanız bunu yakın zamanda karşılaşmanız, böyle bir durumla karşılaşmanız söz konusu olacaktır. Çünkü neden? Evet, ben sana doğru geldim. Fakat gördüklerim karşısında çok, evet, olaylar karşısında hiçbir şey yapamadım, tepki veremedim, hak etmediğim şeyleri yaşadım ve çok acı çekiyorum dediğiniz bir noktaya gelebilirsiniz arkadaşlar. Ve ayrılığın yasını hala tutuyor olabilirsiniz. Bu yaşanmış da olabilir, yaşanacak da olabilir sevgili dostlarım. Çünkü ilk kartlarımız da verdi.
Şimdi şöyle bir şey var. Evet, ayrılığın acısını yaşıyorsunuz fakat burada seni unutmadım, unutamıyorum. Belki de karşı tarafı siz terk ettiniz. Hayatınıza başkası birini aldınız ama ona göre, anlattığıma göre uyarlayın arkadaşlar. Karşı taraf sizi hala unutmamış. Bunu söyleyebilirim. Ne kadar özgür görünse de, hani mutlu görünse de, ne kadar güçlü görünse de ayrılığın hala yasını tutan bir eril enerji veya dişil enerji var diyebiliriz. Burada arkadaşlar tamamıyla gurur var. Yani şimdi şöyle kartları göstermek istiyorum. Bakın, eril taraf duygularıyla geliyor. Dişil taraf duygularını saklıyor taraf olacak. Yani eğer beni dinleyen taraf dişil tarafsa duygularınızı saklamanızı öneririz burada. Duygularınızı tamamıyla içinizde yaşadığınızı, belki de gizli gizli gözyaşı döktüğünüzü söyleyebilirim. Fakat barışma teklifiyle gelecek olan eril taraf gibi görünüyor. Burada çok fazla gurur yapıyorsunuz. Evet, geçmişinizi şimdi şöyle toparlayayım arkadaşlar. Evet, şimdi olaydan olaya atlamayalım. Şimdi bitmiş olan ilişkiniz var gibi görünüyor arkadaşlar. Eylül ayının sonuna kadar bu ilişkinin toparlanacağını söyleyebilirim. Şimdi yani karşı tarafın hayatına birinin almasıyla bu kartın mesajı bu yönde. Düşündükçe geçmişe sıkışıp kalıyorum. Bu benim yeniye kapı açmama engel oluyor. Yani şunu demek istiyor. Evet, ben sana gelmek istiyordum. Fakat gördüklerimin karşısında şaşırdım, şok oldum ve hak etmediğim şeyler yaşattın. Şimdi tamam, evet barışmak istiyorum, seni özledim, seni unutamadım. Ayrılığın yasını hala tutuyorum fakat ben sana gelirsem geçmişimi nasıl unuturum? Evet, bu konu tam da bu arkadaşlar. Bilmem aydınlatıcı olabildim mi? Yani bu tamamıyla konu buna dayanıyor. Ve arada gurur var arkadaşlar. Yani gururun tabii ki asıl sebebi karşı tarafın hayatına başka birini alması. Belki de almış gibi görünüyor da olabilir arkadaşlar. Yani şimdi bu olayı ince detayını bir araştırın bakalım. Yani burada tabii ki kartlarda görünmüyor ama varsayım üzerine hiçbir zaman sezgilerinizle hareket etmeyin. Birebir gerçekten buna şahit olduysanız ona bir şey diyemem. Ama kendi içgüdülerinizle, hislerinizle, aa işte benden ayrıldı, hayatına başka birini aldı, artık olmaz, bunu hissediyorum diyorsanız yanılıyorsunuz diyebilirim. Yani evet.
Barışma var mı? Bu tamamıyla yay burcu size kalmış bir durum veya karşı tarafa kalmış bir durum. Hayatınıza göre uyarlayın arkadaşlar. Ama benim gördüklerim bunlar. Ve karşı tarafında acı çekmediğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Gayet de ayrılığın yasını tutan bir eril enerji ya da dişil enerji var gibi görünüyor. Ama en çok bunu bana hissettiren, ayrılığın acısını çeken, beni dinleyen taraf gibi hissettirdi bana arkadaşlar. Bilmiyorum. Hissiyatım bu yönde. Evet, çünkü melek kartımızın mesajı nefes al diyor. Şöyle gösterelim kartımızı. Kocaman derin bir nefes al ve bu konuyu meleklerini bırak. Tüm sıkıntıyı, endişeyi de güzel bir nefesle bırak ve ışılda diyor. Yani büyük ihtimalle ayrılığın acısını yaşayan, beni dinleyen taraf siz sevgili yay burçları gibi görünüyorsunuz diyebilirim. Evet. Umarım aydınlatıcı olmuştur arkadaşlar. Eylül ayında barışma gündeme gelecek ama affeder misiniz, affetmez misiniz? Konuşamadım bile. Düşünün, o kadar ağır bir enerji içerisindesiniz. Çünkü kılıç onlusu her zaman bize gerçekten fiziksel olarak ya da ruhsal olarak çok çok derin acılar hissettirir yani. Ve tabii ki kartı gördüğüm zaman ben de çok etkileniyorum. Sanmayın ki hani burada okuma yapıyoruz ama inanın bana bazı kartlar o kadar enerjimizi sıkıştırıyor ki onu yorumlamak bile nefesimizi kesiyor diyebiliriz. Çünkü biliyorsunuz tarot kartı her zaman kadim bir alandır ve tarot kartlarına tabii ki enerjiniz uyumlanması gerekiyor ki ben bunu çok uzun yıllardır yapıyorum. Tarot kartlarıyla çok uzun yıllardır iç içeyim. İçerisinde sıkışmış enerjiler, ruhlar bulunduğu için tabii ki kötü kart bizi etkiliyor yorum yaparken. Nefesimizin kesilmesi, sesimizin kısılması, kesilmesi, bazen yorum yapamama durumları bundan kaynaklanıyor. Affınıza sığınıyorum. Umarım aydınlatıcı olmuşumdur arkadaşlar. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar siz sevgili yay burçları için. Umarım her şey gönlünüzce olur. Peki, sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.